Secdede vefat eden aşıklar, sabredenlerden Hazreti Hifa ve şükredenlerden Hazreti Süheyb. Tarih kendisini öne çıkarmaya çalışanları değil, kendisini başkası için feda edenleri yazar. Her şey unutulur da karşılıksız sevenler unutulmaz. Hz.Adem ile Hz. Havva, Hz.İbrahim ile Hz.Hacer, Hz.Eyüp ile Hz. Leyya, Hz.Muhammed ile Hz.Hatice, Sevgililer sevgilisi Habibullah'ın kızı Hz.Zeynep ile Hz. Ebu'l As, Hz.Rukiyye ile Hz. Osman, Hz. Fatıma ile Hz. Ali kendilerini sevdiklerine adamış müstesna insanlardı. Bunun için tarihe altın harflerle kaydedilmişlerdi. Asr-ı Saadet hemen her sahabenin Rabbinin rızasını hayatının merkezine aldığı dönemdi. Hifa Sultan ve Süheyb de bunlardandı. Mekke için Hazreti Hatice neyse Medine için de Hifa oydu. Medine'nin Hatice'si Hifa bir kadında aranan bütün özelliklere sahipti. Zengin, soylu, asil ve güzeldi. Üstelik sireti suretinden daha da güzeldi. Ahlaklı, dürüst, kendini Rabbine vermiş, Rabbinin katında takdir ettiği her şeye rıza gösteren biriydi. Özetle kullar katında da Rabbinin katında da özel bir insandı. Hifa, sultanların, vezirlerin, tüccarların, hekimlerin, hakimlerin, zenginlerin, özetle kendini özel hisseden üst tabakadan herkesin evlenmek için can attığı güzide bir kadındı. Taliplileri dünyayı ayaklarının altına sermesine, her arzusunu gerçekleştireceğini söylemesine rağmen dönüp bakmıyordu. Habeş Sultanı Necaşi gibi servet ve merhamet sahibi bir sultan bile gönlüne giremiyor, kapısından boş dönüyordu. Oysa bilmiyorlardı ki Hifa'nın bütün dünyasını Rabbinin sevgisi, muhabbeti ve rızası kaplamıştı. Her anı Rabbimi biraz daha nasıl memnun edebilirim duygusuyla geçiyordu. Bir kalbe iki sevgi sığmaz dercesine kalbine dünya sevgisinin ve eş muhabbetinin girmesine müsaade etmiyordu. Ona eş olacak kişi dünyanın değil, olsa olsa ahiretin sultanı olabilirdi.
Beni cennete götürecek şeyler öğret ya Resulallah. O sevgilinin sallallahu aleyhi ve sellemin iki günü eşit olan zarardadır sözlerine uygun şekilde günlerini dolu dolu geçiriyordu. Bir günü bir önceki gününe benzemesin, hep bir adım öteye gitsin, Rabbine bir adım daha yaklaşsın istiyordu. Bir gün bu niyette Rabbine daha fazla yaklaştıracak halleri sormak için 18.000 alemin sultanı, dünya ve ahiretin serveri Hazreti Muhammed Mustafa'nın kapısının eşiğine varmıştı. Ey Allah'ın Resulü, bana cennete götürecek bir şeyler öğret diyerek halini arz etmişti. Hifa daha fazla namaz kılmak, oruç tutmak, zekat ve sadaka vermek gibi beklentilerle gelecek cevabı beklemekteydi. Hifa, genç, güzel, alımlı, zengin, soylu, yüreği Rabbi için çarpıp duran huru misal ve melek misal bir hanımdı. Bu halleriyle birçok erkeğin gönlünü meşgul ediyor, ümitle beklemesine neden oluyordu. Ama o bu beklentileri cevaplamaktan ısrarla uzak duruyor, bu da insaflı taliplilerini üzüyordu. Öte yandan taliplilerinden bazıları hırslarına mağlup olarak ona ve çevresindekilere zarar verebilirdi. Habibullah ihtimal ki işin bu tarafını da düşünüyordu. Onun için Hifa'nın hiç de beklemediği şekilde cevap vermişti. Ey Hifa, önce evlenmen lazım. Zira bununla dininin yarısını emniyete alırsın. Evet, yalnız insan yarım insandı. Yarsız insan yarım insandı. İnsan yarıyla birleşerek diğer yarısını tamamlar, yarınlara umutla bakardı. Hifa beklemediği bu cevap karşısında küçük bir şaşkınlık geçirmişti. Ama emir büyük yerdendi. Teslim olmak en güzeliydi. O da teslimiyetle boynunu bükmüştü. Ey Allah'ın Resulü, dengim kim olabilir? Bana Habeşistan kralı Melik Necaşi evlenme teklifinde bulundu. Fakat ben teklifini kabul etmeyip geri çevirdim. Hatta 100 deveyle birçok zinetler veren de oldu. Onu da kabul etmedim. Bugün ise ahirette kurtuluşun evlenmekte olduğunu söylüyorsunuz. Ya Resulallah, siz kimi beğenip uygun görürseniz ben ona razıyım.
Yüreği Allah ve Habibullah aşkıyla dopdolu birinden de bu beklenirdi. İşin bundan sonrası artık Allah'a ve Resulullah'a kalmıştı. Habibullah'a sallallahu aleyhi ve selleme göre bir kadınla soyu, zenginliği, güzelliği ve takvasıyla, yani Allah korkusuyla evlenilebilirdi. Evlilikte asıl olan takvaydı. Mümin de takvası güzel olanı tercih etmeliydi. Aynı şey erkek için de geçerliydi. En zengin, en yakışıklı, en makamlı, en soylu değil, en dindar olan tercih edilmeliydi. Sevgili sallallahu aleyhi ve sellem varlığın en seçkin insanı, Rabbinin en çok razı olduğu kuldu. Necaşi gibi dünya sultanını reddeden Hifa'yı kendisine, yani 18.000 alemin sultanı Muhammed Mustafa'ya istese, Hifa seve seve razı olurdu. Ama o da Hifa gibi dünyadan yüz çevirmiş, Rabbine dönmüştü. Hifa, dünyanın boynuna asılmış gerdan kadar kıymetliydi. Sevgili sallallahu aleyhi ve sellem o gerdanı çıkarıp bir sahabesinin boynuna taksa, ihtimal ki diğerlerinin hasreti kırılır, kalbi kırılırdı. O halde o inci gerdanlığı hak eden kişiyi Rabbi seçmeli, Hifa kimin nasibi ise ona gitmeliydi. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun için kolay ve adil bir çözüm yolu bulmuştu. Ey Hifa demişti, yarın sabah mescide ilk gelenle evlen. Bu teklif hem Hifa'yı hem de ona talip olanları sevindirmişti. Zira bu son derece adildi. Kimin nasibi varsa o Hifa ile dünya evine girecekti. Hifa'nın kalbi Süheyb. Talipliler yarın sabah mescide gelen ilk insan olabilmek için bütün tedbirleri almışlar, erkenden kendilerini yatağa bırakmışlardı. Süheyb, Sufa ashabından yoksul, kimsesiz, garip, mahzun, masum biriydi. Bütün vaktini Rabbine razı etmeye tahsis etmişti. Gününü ya Sufa ashabının yanında ilimle veya mescitte ibadetle geçirmekteydi. Hifa ne gönlünden geçiyordu, ne de Hifa için yapılan talipliler imtihanından haberi vardı. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem o sabah erkenden mescide gelerek Hifa'nın ahiretlik nasibini beklemeye başlamıştı. Az sonra kapıda Süheyb görünmüştü. Mescit kuşu olarak bilinen Süheyb, sabah rızkını arayan masum bir kuş gibi mescide süzülmüştü.
Süheyb garip, kimsesiz ve yoksuldu. Uzun boylu, zayıf ve çelimsizdi. Hafif rüzgarda yaprak gibi savrulacak kadar güçsüzdü. Üstelik simsiyah bir teni vardı. Fakat bütün eksik ve kusurları gölgede bırakan, simsiyah yüzünü apak eden nurlu bir yüzü ve kalbi vardı. Rıza makamındaki hallerle hallenmişti. O Rabbinden, Rabbi de ondan razıydı. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hatice'sinin sevgisiyle rızıklandığı gibi, hemen her gün yarı aç, yarı tok gezen Süheyb de Hifa ile rızıklanacaktı. Gariptir ki yediği önünde, yemediği ardında birçok Hifa taliplisi o gece yedikleri güzel yiyeceklerden olacak uyuyakalmışlar ve Hifa'ya eş olma fırsatını kaçırmışlardı. Demek insan dünyayı yenmeye kalkınca dünya onu yiyerek yeniyor, elindekini, avucundakini, en çok da kalbindekini alıyordu. Dünyayı yeneceğini zanneden, dünyayı andıran gözlerine çöreklenen ağırlığa yeniliyordu. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem Hifa müjdesini verince Süheyb şaşırmıştı. Bu ne devlet ya Rabbi? Yoksul, öksüz, yetim, çelimsiz Süheyb nerede? Zengin, soylu, güzel Hifa nerede? Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem Hifa'yı çağırıp durumunu arz etmiş, Süheyb'in nasibi olduğunu söylemişti. Hifa yine kendi ulvi kişiliğine yakışanı yapmış, Rabbinin kendisi için seçtiğini teslimiyetle kabul etmişti. O gün bir daha anlaşılmıştı ki, bu dünyada gerçekten ulaşılmak istenilen dünyalığa ancak onu unutarak erişilebilirdi. O gün cümle gönüllerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, Süheyb ile Hifa'nın nikahını kıyarak gönüllerini birbirine bağlamıştı. Ardından ey Süheyb demişti, şimdi hanımına bir hediye al ve elinden tutup evine götür. Süheyb için zor dakikalar başlamıştı. Boynunu büküp çaresizce mırıldanarak ses vermişti. İyi ama ya Resulallah, benim ne bir dirhem gümüşüm ne de sığınacak bir evim var. Benim evim mescittir. Kocasının boynunun bükülmesine kıyamayan, göklerin boynuna inci bir gerdanlık gibi takılan Hifa hemen devreye girmişti. İçinde 10.000 dirhem gümüş olan süslü bir heybeyi eşine hediye etmiş, ardından konağını da armağan ettiğini söylemişti.
Hifa, Rabbinin kendisi için ağır bir sabrı gerektiren nasibi kabul etmiş, yetmemiş bir de sahip olduğu paha biçilmez konağını Rabbinin eş olarak uygun gördüğü kişiye vererek eşinin ve Rabbinin, dolayısıyla Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin hatırını hoş tutup yükseltmişti. Bu güzelliklere şahit olan sahabeler gibi sevgili sallallahu aleyhi ve sellem de Hifa'nın fedakarlığından çok etkilenmiş, gözleri buğulanmıştı. Bu ruh haliyle dualar eşliğinde onları uğurlamıştı. Sabreden ve şükreden aşıklar. Süheyb eşine düğün hediyesi almak için çarşının yolunu tutmuştu. Hak etmediği halde Hifa'yı nasip eden Rabbine şükür hisleriyle, öte yandan böyle bir eşe ayak uyduramayacak olmanın tedirginliğiyle akşama kadar çarşıda dolanıp durmuştu. Akşam olunca mecburen çekinerek de olsa eşinin kendisine hediye ettiği konağa gelmişti. Hifa, sahabe hanıma yakışır şekilde eşini güler yüzle karşılamıştı. Açlık sınırında dolaşan Süheyb için muhteşem bir sofra hazırlamıştı. Süheyb hayatında hiç görmediği çeşit çeşit yemeklerle bezenmiş bu muhteşem sofraya çekinerek oturmuştu. Görünüşte Hifa ile Süheyb arasında hiçbir denklik yoktu. Allah rızasını aradan çıkarsak bu iki insanın isimlerinin bile yana gelmesi mümkün değildi. Böyle durumlarda kader birine şükretmeye, diğerine sabretmeye hükmetmiş olmalıydı. Zira her bakımdan denksiz olan bu durumu sorun etmemesine rağmen Süheyb her şeyin farkındaydı. Hifa kendisini eşliğe kabul ederek Süheyb'e dünyalara değişilmez bir değer vermişti. Artık Süheyb için şükür, Hifa için sabır gerekirdi. Süheyb muhteşem sofradan birkaç hurma ya almış ya da almamıştı. Ey Hifa demişti. Biliyorum sen benim için bulunmaz bir nimetsin. Ben ise senin için sadece mihnetim, sıkıntı veren bir şeyim. Bundan sonra bana şükür, sana sabır gerek. İster misin bu geceyi taat ve ibadetle geçirelim? Ben şükrediciler sevabına kavuşayım. Sen de sabrediciler sevabına kavuş. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennette yüksek bir çardak vardır. Orada yalnız şükredenlerle sabredenler otururlar buyurdular.
Hifa'nın evlilikten beklediği tam da buydu işte. Rabbine biraz daha yakın olabilmek. Değil mi ki sevgili, sevgililer sevgilisi Rabbe yaklaştırabildiği müddetçe sevilmeye değerdi. Bu sözlerin ardından Hifa ile Süheyb birlikte dualara durmuşlar, secdelere varmışlardı. Şükür gözyaşları oluk oluk secdeleri ıslatmıştı. Nihayet gecenin karanlığını tazarrularla, niyazlarla ağartarak sabaha varmışlardı. Aşkın zirvesi secdede vefat. Mescit kuşu Süheyb hazırlanıp sabah namazını kılmak için mescide kanatlanmıştı. O dakikalarda sevgilinin sallallahu aleyhi ve sellemin göklerdeki habercisi Cebrail sahne almıştı. Dün gece Süheyb ve Hifa arasında yaşanan güzellikleri sevgiliye bir bir anlatmış, Rablerinin onları cennetle ve cemaliyle buluşturacağı müjdesini vermişti. Namazdan sonra sevgili sallallahu aleyhi ve sellem Süheyb'in yanına gelmişti. Tatlı bir tebessümle, "Ey Süheyb" demişti. "Geceki halinizi sen mi söylersin, ben mi söyleyeyim?" Süheyb yine masum bir hayanın perdesi altındaydı. Saygıyla, "Allah'ın Resulü en iyisini bilir. Siz söyleyiniz ya Resulallah" diye cevap vermişti. Sevgili sallallahu aleyhi ve sellem, ne mutlu sizlere dercesine Süheyb'in gözlerinin içine bakmıştı. Hifa ve sen cennetliksiniz. Allahu Teala'yı göreceksiniz. Kulluğun derinliğiyle dünyadan el etek çekmiş Süheyb'in başına yine devlet kuşu konmuştu. Demek Rabbi hakir, fakir, garip Süheyb kulundan ve cennet hurilerinden daha güzel eşinden razı şekilde cennete kabul etmişti. Beklemediği bu müjde karşısında kendinden geçmişti. Hemen gözyaşları içinde şükür secdesine kapanmış. Ya Rabbi, sen ki beni mağfiret ettin, günahlara bulaşmadan canımı al diye diye yalvarmıştı. Bu öyle içten bir duaydı ki, cennet kapıları gibi kabul kapıları da sonuna kadar açılmıştı. Az sonra kalbini her daim secde kılmış Süheyb'in kalbi secdede duruvermiş, tertemiz bir yürekle ruhu cennette kanatlanıvermişti.
Her halini şükür secdeleriyle süsleyen mescit kuşu Süheyb yaşadığı gibi vefat etmiş, mescitte şükür secdesinde öte dünyaya göçüvermişti. Ne güzel bir sondu secdede son nefesini vermek. O gün mescitte bulunan bütün sahabelerin dileği tam da buydu işte. Rablerine en yakın oldukları yerde secdede son nefeslerini vermek. Süheyb gıpta edilecek, melekleri ve melek ruhlu insanlara alkışlatacak güzel bir sonla dünyasını değiştirmişti. Mescitte bulunanlar gözyaşlarına hakim olamamışlardı. İçlerinde yüzü kömür karası ama kalbi elmas gibi biri varmış da nasıl da farkına varamamışlardı. Sahabeler şaşkınlıkla gözyaşlarını dindirmeye çalışırken göklerin kapısı açılmıştı. Sevgilinin sallallahu aleyhi ve sellemin asude sesi mescitle birlikte gökleri de doldurmuştu. Size daha şaşılacak bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Hifa Hatun da ruhunu Hakk'a teslim etti. Sahabeler bu sefer daha büyük bir şaşkınlık yaşamışlardı. Sevgilinin sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haber doğruydu. Süheyb'in göklere kanatlandığı dakikalarda eşi Hifa da kuş hafifliğinde ruhunu Rahman'a teslim edip dünyadan geçivermişti. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki birbirini Allah için sevenlerden birinin kalbi durduğunda öbürününki de durur. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki kuşlardan birinin kanadı kırılınca öbürününki de kırılır. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki birbirini kuşlar gibi tertemiz duygularla sevenler kuşlar gibi bu dünyadan cennete birlikte göç ederler. Cennet kuşlarından birer kuş olurlar. Artık bir çift kumrunun cansız bedenlerinin toprağa emanet edilme vakti gelmişti. Bir gün önce nikahlarını kıyan sevgili sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer cenaze namazlarını kıldırmıştı. Onlar cennette müjdelenmişlerdi. Elbette Cennetül Baki kabristanına defnedilmeyi hak etmişlerdi. Cennetül Baki kabristanına bir çift salkım söğüt gibi yan yana iki mezar kazılmıştı. Ömürlerinde bir defa, bir defa dahi yan yana gelemeyen yeni evlileri yan yana toprağa yatırmışlardı.
O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki, birbirini Allah rızası için sevenlerin kalpleri gibi kabirleri de yan yana düşer. Sahabeler kabirlerin başlarına küçük birer tahta dikmişlerdi. Birine şükredenlerden Süheyb, diğerine sabredenlerden Hifa yazmışlardı. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki, kaderde isimleri yan yana yazılanlar kabirde de yan yana yazılır. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki, herkes kabir yazısını kendisi yazar. O gün bir defa daha anlaşılmıştı ki, kabirlerin kimisini şükredenlerden, kimisini sabredenlerden yazılır. Ne güzeldir şükredilecek yerde şükredebilmek. Ne güzeldir sabredilecek yerde sabredebilmek. Ne güzeldir böyle kirli bir çağda şükreden Süheyb, sabreden Hifa olabilmek. Allah her daim birbirinin varlığıyla şükreden sevenlerden eylesin, sevgililerden eylesin. Amin, amin, amin.